Merhaba sevgili hanımlar. Şimdi sizlere evde olmasını şiddetle tavsiye ettiğim bir ürünle tanıştırmak istiyorum. Çamaşır kurutma makinesi. Çamaşırlarımızı, yıkamış olduğumuz çamaşırlarımızı sepetinden çıkartıyoruz. Ve kurutma makinemize atıyoruz. Dolap kuruluğuna, benimki Arçelik marka olup dolap kuruluğunda getirip düğmeye basıyoruz. Sesli iptal, iptal ediyoruz. Başla beklet ve sesli iptal uyarı sistemini devreye sokuyoruz. Bir çamaşır, bir makine çamaşır, ee, bir çamaşır makinesi makinenin çamaşırlarının kurutulması bu derece kolay. Yaklaşık kırk dakika sürüyor bu programda. Ee, içinde gömlekler, kotlar falan varsa eğer çamaşırlarda yıkadığınız, onları ayrı yıkayıp kurutmanızı tavsiye edeceğim. Gömlek, kot, narin, ütü kuruluğu, mini, karma gibi kurutma şey, e, yerleri var. Orada kurutursanız daha iyi oluyor. Tatilden geliyorsunuz. Bütün işleriniz bir günde bitiyor. Astım, kuruttum, topladım derdi yok. Muhakkak çalışan çalışmayan her evde bir kurutma makinesini şiddetle tavsiye ediyorum. Aldıktan sonra bana dua edeceksiniz. Şöyle de kurutuyor. Elektrik, e, elektrik faturasında hiçbir fark yok. E, ilk aldığım zamanlarda ben de elektrik elektrik fazla gelir diye fazla e, kullanmak istemedim. Yaz aylarında çamaşırları dışarıda kurutmayı te, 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 e, teşebbüs ettim. Denedim. Baktım ki elektrik faturasında bir fark yok. Şimdi yaz kış e, evimin vazgeçilmez direği. O derece tavsiye ediyorum. Arçelik marka. Bu arada kurutmalı çamaşır makineleri de var. Onlardan çok kullanan arkadaşlarım memnun değiller. E, çünkü her e, onlarda çamaşırları ayrı ayrı yıkamanız gerekiyor. Çünkü bunda e, kurutma makinesinde eğer e, gömlekleri gömlekte kurutmaz iseniz resmen kağıt gibi buruşuk çıkartıyor. Ama gömlekte yıkadığınız zaman böyle hafif nemli hemen ütüye hazır çıkıyor. Kot programı deseniz o da ayrı. O da böyle kotları e, pamuk gibi çıkartıyor.
Ama hepsini bir arada topladığınız, e, toplayıp da kuruttuğunuz zaman sonuç gerçekten hezeyan oluyor. O yüzden hiç denememenizi tavsiye ediyorum. Güle güle, iyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Eğer benim bu videomu görüp alırsanız bana da bir dua etmenizi isterim. Teşekkür ederim.